Açık alanda alkol içmek yasaklandı. Ne düşünüyorsunuz acaba?
Bence yasaklanmamalı.
Valla bence de kaldırılsın. Yasaklar kaldırılsın. İnşallah kalkar ya. Dediğim gibi kaldırılsın yani. E, içelim yani, ne olacak yani? Ha, dışarıda içer ne fark ediyor?
E, kimileri de diyor ki yasaklansın, iyi oldu.
Ya yasaklansın iyi oldu kime göre neye göre? Bana göre değil. Ama kime göre yani yasak? O da, onlar da kendilerini biliyorlar zaten.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
İyi akşamlar. Alkol içmek açık alanlarda yasaklandı. Ne düşünüyorsunuz acaba?
İyi olmuş diyorum.
İyi mi olmuş diyorsun?
Evet.
Çok iyi olmuş. Yasaklansın. Evet, yasaklansın.
Peki bunun sebebi nedir sizce? Neden yasaklandı?
Vallahi yasaklansın. Herkes sokaklarda ne olduğu belli değil insanların. Yasaklansın yani bize göre.
Vallahi ben alkol sigara kullanmadığım için pek hani kimsenin de işine karışmak istemiyorum kardeşim ya. Yani herkesin özgür bir hayatı var. Ona da karışamam yani. Ne söyleyeyim şimdi yani.
Sizce yasaklanmalı mıydı yoksa yasaklanmamalı mıydı?
Yani şu an yani sigara tamam, sigaraya karşıyım da alkol hani tamam doğru yani haklısınız evet. Olmaması gereken bir şey aslında doğru. Yasaklanmaması lazım. Hani sigara tamam, sigaraya ben karşıyım ama alkol hani olmaması lazım aslında doğru haklısınız. Evet.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim, sağ olun.
Sağ olun, iyi akşamlar. Açık alanlarda alkol içmek yasaklandı. Ne düşünüyorsunuz acaba?
Yani herkesin kendi tercihi. Yani rahatsız olan var, olmayan var bu durumda. Yani bence yasak olmaması gerekiyor. Yani tabii her yerde de yani kişilerin kendi şeyine göre sahilde içebilir. Yani böyle sahil alanlarında, şey alanlarında.
Her yerde yasaklandı şu an. Sahillerde, deniz kenarlarında, piknik alanlarında.
Ya ben yasakları doğru bulmuyorum. Yani insanlar özgürce yaşayabilmeli. Tabii başkalarının özgürlerini de, özgürlüklerini de kısıtlamaması gerekiyor bunları sağlarken.
Açık alanlarda alkol içmek yasaklandı. Ne düşünüyorsunuz acaba?
Yani ölçülü olan şeyler yani normaldir bence. Hani kontrollü olmak lazım. Yani yabancı madde kullananlar var ondan dolayı.
Açık alanlarda alkol içmek yasaklandı. Ne düşünüyorsun acaba?
İyi olur, alkolü tamamen kaldırsınlar.
Neden abi?
Ama zarar.
E kimisi de diyor ki özgürlüğümüzü kısıtladılar diyor.
Keseye de zarar. Ya bırak fasofiso onları, boş işler ya. Alkole ne gerek var ya? Ona vereceğim parayla git evine meyve suyu al. Çoluğun...
İçmemek mi lazım?
E, tamam içmeyeceksin ya, ne gerek var? Sigara, alkol yasak. Bak ben içiyor muyum? Yok. Ona harcadığım parayla gidiyorum evime kanepe alıyorum, koltuk alıyorum. Ne gerek var yani? Zarar. Faydası olsa herkes alır zaten. Koli koli koyarız. Stok bile yaparım yani. Ama yok yani.
Eyvallah.
Boşuna yani. En kalan bu.
Teşekkür ederim. YouTube'da Zasparagas abi. Açık alanlarda alkol içmek yasaklandı. Ne düşünüyorsunuz acaba?
Açık alanlarda alkol içmek yasaklandı.
Evet. Deniz kenarlarında, plajlarda, mesire alanlarında.
Bir oralar mı kaldı şimdi yani?
Oralarda yasaklandı.
E, kapalı alanlarda hani alkol içmekten bahsediyor, açık alanlarda.
Evet.
Ya şöyle söyleyeyim, ailece oturulacak yerlerde tabii ki gasp ediyorlarsa, rahatsızlık veriyorlarsa çok güzel derim. Ama insanların özgürlük alanlarını da kısıtlamak bence çok yanlış bir şey. Orada yasak, burada kısıtlama, şunu yapmayacağız, bunu yapmayacağız. Ne yapacağız peki? Nerede yaşayacağız, nasıl yaşayacağız? Bir de bunları düşünmek, sorgulamak gerekiyor. Ben şahsen yerine göre uygulanmasını tercih ederim. Yani benim fikrim bu.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar dilerim.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Ağzınıza sağlık. Açık alanlarda alkol içmek yasaklandı. Ne düşünüyorsunuz acaba?
Vallahi ben devam etmeyi düşünüyorum.
Uymamayı mı düşünüyoruz?
Evet, uyumamayı düşünüyorum.
E kimileri de diyor ki iyi oldu. Haramdı zaten.
Çok saçma bir uygulama. İsteyen istediğini yapabilmeli kardeşim. Özgür bir ülkede yaşıyoruz.
Yani
Varsa taşkınlık yapan toplasınlar götürsünler. Ona bir şey de- değilim ama isteyeni bırakmalılar. Ve de adabıyla içenleri bırakmalılar.
ya ben içmek, içmek istedikten sonra buna mani yok ki. Termosa da koyar içerim ben. Değil mi? Dolayısıyla beni özellikle teşvik ediyorsun yani. Bunu yap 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 diye. Dolayısıyla benim için tırıvırı.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar. Ağzınıza sağlık. Açık alanlarda alkol içmek yasaklandı. Ne düşünüyorsun?
Vallahi doğru değil bence açık alanlarda. Yani isteyen içebilir tabii. Ben, ben, ben öyle düşünüyorum abi.
E kimisi de diyor ki iyi olmuş.
Benim kendi fikrim, başkası başka türlü düşünebilir tabii. Zaten ülkede bir şey var. Baskı şeyi de var yani, açık konuşayım. Herkes istediğini yapamıyor tabii. Sadece açık alanda içki olayı değil de başka problemler de var. Çok doğru değil. Yani herkesin rahat bir şekilde hayatını yaşaması lazım bence. Çünkü ölümlü dünya. Ölümlü dünya olduğu için bırakacaklar. Herkes istediğini yapacak ya. İstediğini derken tabii kimseye zarar vermeden yapacak. O anlamda söylüyorum.
Alkol içmek açık alanlarda yasaklandı. Ne düşünüyorsun?
Yanlış bir şey. Yani herkesin kendi bir özgür iradesi var. İsteyen içer, isteyen içmez. Yanlış mıyım? Ne diyeyim başka?
Çok teşekkür ederim. Alkol içmek açık alanlarda yasaklandı. Ne düşünüyorsun?
Ya bence gerekli bir şeydi. İnancım gereği söylüyorum bunu. Bence gerekli bir şeydi. Eğer olaya laiklik ve demokrasi açısından yaklaşırsak eğer tabii ki yapılmamalı. Ama olaya dini bir inanç olarak, örf, adet, kültür olarak yaklaşırsak bence yanlış. Şey doğru, özür dilerim, düzeltiyorum. Bence doğru bir şey. Ama açık alanlardan kastınızı biraz açabilirseniz.
Tabii ki piknik alanları, mesire alanları, halka açık plajlar, deniz kenarları buralar dahil.
Tamam. Şimdi toplumumuzun bir kesimi alkol içmeyi yani normal karşılıyorlar. Bunlara pek bir şey diyemeyiz. Çünkü kendi kültürleriyle alakalı olan bir durum. Fakat içmeyen insanlara da baz alarak düşünmek gerekir. Çünkü orada küçük çocuklar var. Yani bunların ahlaki değerlerine dikkat etmemiz gerekir bence. Hakeza aynı şekilde yani içen insanların yanında da çocuklar var. Yani siz bir ebeveyn ol- olsaydınız eğer, alkolün kötü bir şey olduğunu bilmenize rağmen belli bir yaşa kadar çocuğunuzu bundan uzak tutmak istemez misiniz? Ben isterdim yani. Yani öyle bir aileden gelen bir kişi bile olsam ben yine de çocuğumun hani bu gibi alışkanlıkları küçük yaşlarda görmemesini tercih ederdim. Ha büyüdükten sonra tabii ki kendi kararıdır. Yani belli bir yaşa gelecektir bu çocuk. Onun hayatına belirli bir noktaya kadar müdahale edilebilir. Çocuklara güzel örnek teşkil edebilmek açısından söylüyorum. Niye diye sorarsanız şahsen kendi düşüncemi ben kısa bir şekilde anlatayım. Bugün alkolü Doğu ve Batı toplumu olarak bizler kötülüklerin anası olarak nitelendiririz. Doğru mudur? Peki bu nitelendirmeyi yaptığımız zaman kendi hayatımız içerisinde bunu hangi noktaya koyarız? İçene lafımız yok. Ben saygı duymaktan başka hiçbir şey yapamam. Ama kullanmayan insanların çocuklarını da göz önünde bulundurarak hareket etmemiz gerekmez mi? Ben şahsen böyle inanıyorum. Ayrıca bir çocuğun küçük yaşlardan itibaren alkole alıştığını düşünelim. Yani bunu kendisinin normal bir şey olduğunu karşıladığını düşünelim. Kendi yaşamış olduğu toplum içerisinde düştüğü en ufak problemde bir tabir var.
Ya hadi kafayı dağıtmaya gidelim diye. Düştü her türlü problemde alkole sığınacak bu çocuk. Özellikle günümüzün şu saçma sapan meseleleri var. Sevgili olma meseleleri, aşk meselelerinde görüyoruz. İnsanlar bir masa kurarlar. O masada başlarlar alkol içmeye, sevdiği kişiyi veya erkeği veya kızı düşünmeye başlarlar. Hocam bu ne kadar faydalı? Biz toplum olarak yani yaşamış olduğumuz her türlü problemde aslında bilinçaltımıza alkole sığınmamız gerektiğini söyleyen bir medya var. Süper Toto, Loto, Cart Curt gibi. Bunlar bizi bence hayattan koparan şeyler. Aynı zamanda hayatımızdaki anlamı alan şeylerdi. Ben bir müzisyenim. Konservatuar Halk Müziği bölüm mezunuyum ben. Aynı zamanda bir üniversitede okudum. Bir, belli bir dönem müzik öğretmenliği de yaptım. Yani inanamayacağınız kadar ortamlara girdim ama ben hiçbir zaman alkol kullanmadım. Tüketmedim de. Hatta bunu yapmadığım için çok büyük tepkiler bile aldım. Ya sen bir müzisyensin de alkol kullan. Hayır, kullanmıyorum. Evet, müzisyenim ve alkol kullanmıyorum. Buradaki kastımız dışarıda eğer küçük çocukların, yani yetişme çağında veya eğitimi devam eden çocukların bunları görebilecek bir ortam yasaklanmışsa ben destekliyorum. Ama bunu devlet yaptığı için değil, toplumsal bir ihtiyaç olduğuna inandığım için destekliyorum. Ama aynı zamanda bunu yasaklayanlar toplumun bütün sorunlarına da bir çözüm getirip bazı şeyleri de düzeltmesi gerekir. Yani bilmiyorum sesim buradan siyasilere gider mi? Şu ekonomiyi bir düzelsinler, bıraksınlar şu alkol işlerini. Son bunu kapatarak söyleyeyim. Şu insanları bir düzelsinler. Alkolden yana dem vuruyoruz. Mülteciler gelip o açık alanlarda alkol içiyorlar. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Her şeyden önce temel problemlere, temel olan problemlere yönelirse bunlar da çok fazla konu edeceklerini zannetmiyorum. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İyi çalışmalar diliyorum.
Ağzınıza sağlık. İyi akşamlar.
Sağ olun.
Sağ olun. Açık alanlarda alkol içmek yasaklandı. Ne düşünüyorsunuz?
Yasaklansın.
Kimileri de diyor ki bizim özgürlük, özgürlüğümüzü kısıtladınız diyor ama.
Çocukların içinde alkol, alkol içmek doğru mu? Çocuk parkta oynuyor, sen orada alkol içiyorsun. Yanlış. Bence yasaklansın. Herkesin bir şeysi, o zaman o da çocukların özgürlüğünü kısıtlıyor. Var mı diyeceğim başka bir şey?
Yok. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Ben de teşekkür
Açık alanlarda alkol içmek yasaklandı. Ne düşünüyorsun?
Bence çok saçma. Arabada sigara içmek yasak. Dışarıda alkol içmek yasak. E nerede içeceğiz? Yani bir, bir, bir yer gösterin. Kafede içeceksin, kafede yasak. Kapalı bir alan, alanda içeceksin. Fiyatlar kafalarına göre artırılıyor. Yani biz ne yapacağız? İçmeyelim. Yani insan içmek istiyor, içemiyor. İçsen yasak, içmesen olmayacak. Peki ne yapalım? Ben size soruyorum. Ya, ne yapalım yani? Bize bir fikir verin, biz ona göre ilerleyelim. Alkol açık alanlarda nasıl yasak olabilecek ki? Evi olmayan nasıl içecek peki? Adamın evi yok. Kalacak yeri yok. Bu adam nerede içecek? Bir de böyle düşünsünler. Yani çok saçma, gereksiz bir şey. Zaten ya poşete zam yapma gereğinde kalmıyorlar. E çünkü saçma saçma şeylerle uğraşıyorlar. Yok günaydın demek yanlışmış. Yani ne diyelim? Konuşmamız saçma geliyor. Yememiz içmemiz saçma geliyor. Yürüyeceğiz. Adam adım sayaraktan değil. Ya attığın adımı sayarak yürü diyor ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Böyle bir gerçekçilik var. Bunlar yine saçmalıyor. Bakalım bu seferki gündemde ne var? Dediğiniz gibi alkol dışarıda içmeyecek. Dediğim gibi yine söylüyorum. Evi olmayan adam nerede içecek? Kalacak yeri olmayan adam nasıl içecek? Bu kadar. Yani benim söylemek istediğim bu. Evi olmayan nasıl içecek? Yani cezayı kes. Kesmek problem değil. Bana da istediğin kadar kes. Ödemem. Ödemeyeceğim için.
Uyacak mısın peki?
Kurala.
Uymayacağım.
Uymayacak.
Kurallar ne işim var? Ben çiğnemek için var.
Çiğnemek için mi var? Yok ya, uyalım.
Ben aynı fikirde değil.
Kurallarımıza uyalım.
Hayır, ben aynı fikirde değil.
Burada ne olursa olsun kurallarımıza uyalım. Biz buradan söz seslenelim de.
E, ben yine diyorum evi olmayan, kalacak yeri olmayan yani nasıl yapsın? Adam arabada sigara içmek yasak diyor. Dışarıda alkol içmek yasak diyor.
Onun bir sebebi vardır. Şimdi araba kullanırken dikkat dağınıklığına sebep olmamak için, kazaların azaltma, hani kazaları azaltmak için bu yasaklanabilir.
Azaltmak amacıyla. Tamam.
Buna herhangi ben şahsi kendi fikrim adına ben herhangi bir problem görmüyorum.
Tamam.
Ama dışarıda sence yasaklanmasının bir sebebi var mıdır sence?
Bence yok. Hiçbir problem yok. Yani bu gayet normal bir şey. Ya mekanlar doldu. Ya bazılarında giri- giremiyorsun ki. Yani mesela iki erkek bir yere girecek. Damsız diye almıyorlar. Bu daha saçma. E nerede içeceksin? Dışarıda içsen yasak. İçeri giremiyorsun. Yani böyle evi olmayan nasıl içecek peki?
O zaman evde içeceksin abi.
Hadi ben de bunu tartışayım sizle.
Ne yapacak bir şey yok.
Ama çok saçma. Çok gereksiz şeyler çıkarıyorlar. Bence ben aynı fikirde değilim onlarla. Alkol serbest bırakılmalı. Herkes içmeli. Alkolün verdiği mutluluğu hiçbir şey vermiyor. <laughs> Tabii ki de güzel.
Eyvallah.
Bence dışarıda içilmesi serbest olsun.